Canım benim. Ay bana mı o? Ah, buraya takıyorum. Tamam. Çok teşekkür ederim. Oh, hadi bakalım.
Ha, bana mı? Teşekkür ederim bir tanem benim. Oh.
Güneş, hadi gel sarılalım.
Aç bakalım ağzını güzel kızım. Çok teşekkür ederim.
Bir tanem gelsene sofraya. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Oh. Afiyet olsun efendim. Gel bir taneciğim. Sen iyi misin?
İyiyim.
Aa, böreği unuttuk.
Aa, evet dur ben de sana yardım edeyim Mehveş.
Sizi gidi hınzırlar. Fırat, Geliyoruz bakalım.
Hadi.
Geliyoruz. İşte buradalar.
Gelin bakalım buraya. Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
<laughs> Yakaladık, yakaladık. Gel bakalım buraya.
Yakaladım, yakaladım.
Buraya gelmek hiç fena olmadı Mehveş ya.
Dilacığım, işte bugün tam bir aile olduk bir tane.
Umarım gerçekten öyle olur.
Biz böyle kenetlendikten sonra bizi kimse yıkamaz.
Kuş. Kuş mu?
Uçak değil mi o? Uçak, uçak istiyor, uçak. Gel, gel bakalım, gel bakalım.
Gönder gelsin Hadi bakalım.
1, 2, 3, Hoppa,
Uçtu, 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 uçtu. Aman Allah'ım, buraya geldik.
Fırat, üşütecek montunu getireyim.
Ben getiririm montu, sen otur.
Hazır mısın uçak olmaya?
Uçtu, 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 uçtu.
Cemil dede.
Hoppa, geldim. Yakaladım bir tane bu taraftan.
<laughs> Gel bakalım tekrar.
Elif Hanım, son zamanlardaki desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Yasemin, üzülme artık sen de. Günün sonunda her şey yoluna giriyor, görüyorsun. Yani Dila'yla ben neler yaşadık. Aslında onun bana neler yapmak istediğini biliyorsun. Ama 2 gün önce bana kan vererek hayatımı kurtardı.
Elif Hanım, merakım mazur görün ama size bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
İkisinin de kan grubu aynıyken Fırat Bey değil de neden Dila Hanım'dan kan aldılar?
Fırat'ın kan grubu 0. Dila'nınki benimkiyle aynı diye herhalde doktorlar uygun gördü. Ne oldu Yasemin?
Yani bu imkansız Elif Hanım. Demir Bey'in kan grubu AB iken Fırat Bey'in sıfır olamaz. Elif Hanım kusura bakmayın. Ben Fırat Bey'in Cemil Bey'in öz oğlu olmadığını bilmiyordum.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.